Yedi gezegen ile dört keyfiyet olan sıcaklık, soğukluk, nem ve kuruluğun etkileri. Ey aziz! Kelam ilmiyle meşgul olan alimler diyorlar ki, bütün mahlukatı yoktan var eden Allah'ı tanımaktan yoksun kalan astronom ve tabiyeciler, bütün hadiseleri ve olup bitenleri yıldızlara ve tabiata dayamış ve onlardan geldiklerini iddia etmişlerdir ki, bu hususta sapıtmış ve yollarını şaşırmışlardır. Onlar bir kağıt üzerinde yürüdüğü esnada nakış ve resim gören iki karınca gibidirler. Kağıt üzerinde yürüyen karıncalardan biri resmi görünce sevinerek şunları söylüyor. Şimdi işlerin gerçek ve hakikatlerini idrak ettim. Demek işlerin hepsi kalemden geliyor. Yani resmin yapıcısı kalemdir. Karıncanın bu sözleri her şeyi sıcak, soğuk, yaşlık ve kuruluğa bağlayan son kısımdaki tabiiyecilere benzemektedir. Öbür karınca ise öncekinden daha akıllıdır. Çünkü o kalemin hareketine bakıyor ve kalemin kendiliğinden hareket etmediğini ve onu hareket ettiren bir elin mevcudiyetinin var olduğunu ve kalemin hareketinin ona bağlı olduğunu görüyor ve diğer karıncaya şöyle sesleniyor. Sen hata ediyorsun ve işin gerçeğini idrak edemiyorsun. Çünkü işleri meydana getiren kalem değil, onu tutan eldir. Kalem parmaklarda esirdir ve onların vereceği direktifle hareket etmek mecburiyetindedir. Bu karıncanın görüşü de aynen müneccimin görüşüne benzer ve diğer karıncanın görüşü gibi yanlıştır. Çünkü yıldızlar da meleklerin emrindedirler ve onların emirlerini ifaya mecburdurlar. Melekler de Cenab-ı Hakk'ın emrinde ve onun emirlerine amadedirler. Bütün melekler ve mahlukat Allah'ın iradesi ile hareketsiz ve onun kudreti ile hareket halindedirler. Tabiiyecinin durumuna gelince o zavallı da her şeyi tabiat olaylarına, yaşlık, kuruluk, soğukluk ve sıcaklığa bağlar. Onun iddia ve inancı bir yandan doğrudur. Bu hadiselerin oluşunda tabiat olaylarının tesiri büyüktür. Eğer onun etkileri olmasaydı ortada tıp ilmi diye bir ilmin olmaması ve hastalıklara şifa olan bütün ilaçların yok olması gerekirdi. Ama beden ilmi gerçektir ve birçok hastalıklar ve onları tedavi eden türlü türlü ilaçlar vardır. Tıp ilminin gereklerini yapmaya ve hastalık için gerekli tedaviye ve ilaçları kullanmaya mecburuz. Aksi halde tedavi olmamız mümkün olmaz. Ancak tabiiyecenin hatası şuradan başlıyor.
Tabiyecinin görüşü zayıf olup hadiselerin derinliğini idrakten acizdir. Çünkü tabiat dediği varlığı yaratan, her şeye kudretiyle kadir olan, duyan, işiten, bilen, gören bir Allahu Azimüşşan vardır. Kainatta, tabiatta dahil olan şeylerin hepsi onun kudret ve iradesiyle olmakta ve her şey ona bağlı olmaktadır. Zavallı müneccimin çaresizliği ise daha başka bir şeydir. Çünkü o da şöyle bir görüşü ileri sürüyor. Güneş aleme ışık ve sıcak veren bir yıldızdır. Eğer güneş olmasaydı ne insanlar ve ne de hayvanlar var olmazdı. Şimdi olmasa aynı şekilde hayvan ve insanlar yok olur gider. Güneş olmasaydı gece ile gündüz olmaz ve onların devirleri mümkün olmazdı. Ay bütün meyvelere tat veren ve geceyi aydınlatan bir yıldızdır. Eğer ay olmasaydı çiçeklerde, bitki ve meyvelerdeki birbirinden güzel kokular olmaz ve onların tatlarının ne şekilde olduğu bilinmezdi. Güneş hem sıcak hem de kurudur. Ay ise hem soğuk ve hem de nemlidir. Bu hususiyetleriyle yıldızların alemde gördükleri birçok işler vardır. Mahlukata ve hadiselere çeşitli yönlerden tesir ederler. Müneccim bu bakımdan dediklerinde haklıdır ancak bütün olanları ve işleri yıldızlar ile onların hareketlerine bağladığı için hata ediyor. Halbuki yıldızlar bu işleri ancak Cenab-ı Hakk'ın izniyle yapabiliyorlar. Çünkü bütün kuvvet, kudret, emir ve irade ancak Allah'a mahsustur. Tabiyeci ile müneccimin halleri tıpkı iki kör adamın halini andırmaktadır. Körlerden biri filin hortumunu, diğeri de ayağını tutmuştur. Filin hortumunu tutan adama filin tarifi sorulduğunda fil oluk gibi bir şeydir diyor. Bacağını tutan ama ise fil direk gibi bir şeydir diye cevap veriyor. Bunların fili organlarına göre tarif edişleri doğru. Fakat filin gerçek varlığını bir uzva bağladıkları için her ikisi de yanılmıştır. Kainatta meydana gelen hadiselerde ve işlerde tabiat ve yıldızların etkili oldukları şüphesizdir. Ancak bu onlar tarafından yapılan veya onların dilemesiyle olan bir şey değildir. Gerek yıldız ve gerekse tabiat Allahu Zülcelal'in elinde bir alet olarak kullanıldığı şeylerdir. Mesela bir hükümdar büyük bir saray yaptırsa ve bunu yaptırırken de başvezirine bir köşk hazırlattırsa, köşkün çevresinde bulunan bahçede 12 oda inşa ettirse ve verilecek emirleri derhal yerine getirmek üzere onlardan her birine bir nöbetçi koysa, Bu nöbetçiler başvezirin vereceği emirleri hariçte olanlara haber vereceklerdir. 12 odanın ön kısmında emirleri ve işleri yerine getirmeye hazır 7 atlı toy yerleştirildiğini düşünelim. Artık hükümdarın vereceği emirler önce vezire, sonra nöbetçilere, ondan sonra beylere gelen emirler dışarıda tatbik edilir. Dışarıda ayrıca 4 piyade dikilir ki bunlar da hükümdarın tutuklanmasını emrettiği kimseleri huzuruna getirir ya da götürürler. Bu misalde arz ettiğimiz şeyi tevil edecek olursak, hükümdardan murat alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Hak'tır. Yapılan büyük saray arş-ı azam, vezir aklıdır, köşk kürsi, makam ise büyük vezirdir. Bahçe 8. felektir, 12 nöbetçi, 12 burçta görevlendirilen meleklerdir. 7 atlının misali 7 gezegendir. Onlar gece ve gündüzlerini o burçların kapılarını dolanarak kendilerini yapmakla emrolundukları hizmetleri görürler. Dışarıda piyadeler de 4 unsur olan anasırı erbaa, yani ateş, hava, su ve topraktır. Onlar sabit bir noktada olup yerlerini değiştirmezler. Sıcak, soğuk, yaş ve kuruluk da 4 piyadeye teşbih edilen, benzetilen, ateş, hava, su ve toprağa mahkum, yani onların elinde tutukludurlar. Eğer bir kimsenin durumunda bir takım değişiklikler olsa, maruz kaldığı acı ve kederinin tesiriyle ne yapacağını bilemeyen bir şaşkına dönse ve bu sebeple de kendini her türlü dünyevi meşguliyetten çekse ve her şeyden elini eteğini çekmeye karar verse, doktorun bu kimse için koyacağı teşhis şudur: Bu adam kara sevda olmuş. Kendisine eftimon şarabı adı verilen ilacın içirilmesi gerekir. Tabiiyecinin bu adam hakkında söyleyecekleri şunlardır. Bu adamın tabiatında kuruluk galip gelmiş ve beynine kadar işlemiştir. Buna sebep de kış mevsiminin havasının kuru olmasıdır. Bahar gelinceye ve hava rutubetleninceye kadar bunun rahatsızlığı geçmez. Buna hiçbir ilaç fayda vermeyeceği için de ilaç vermek gerekmez. Müneccimin bu adam hakkında koyacağı teşhis ise şöyledir. Bu adam kara sevda olmuştur. Bu hastalık ise Utarit ve Merih gezegenleri arasındaki kötü yerinmelerden meydana gelmiştir. Utarit gezegenine iki mutlu yaklaşmaz ve üçlü bir sistem kurulmazsa bu adamın durumunun düzelmesi mümkün olmaz. Esasen bu adamların söyledikleri sözlerin tamamı doğrudur. Çünkü her birinin aklı neye ve ne kadar eriyorsa ona göre bir cevap vermiştir. Bundan başka yapacak bir şeyleri de yoktur. Daha ne yapsınlar? Cüzi aklın künhüne varamamışlardır ki.
İşin aslı nasıldır diye soracak olursan cevabımız şudur. Allahu Zülcelal bir kimseyi saadete erdirmeyi murat etse ve bunun içinde onu hidayete erdirmeyi dilese, o adamı iki kuvvetli varlığa havale eder ki onlar da Utarit ve Merih gezegenleridir. Onlar dört unsura emir verirler. Onlar da kendilerine verilen emre tabi olarak o kimsenin boynuna kurulup ipin etkisini ta beynine kadar varacak şekilde geçirirler. O adam böylece dünyanın her türlü zevk ve tatlarından el çeker. Keder ve elemin kamçısı ile sevk olunarak irade yularıyla çekilir ve nihayet Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varır. Gerçeği bu şekilde anlamak ne tıp ilmiyle, ne tabiiyet ile, ne de astronomi kanunları ile izah mümkün değildir. Bu ancak nübüvvet ilmi ile bilinebilir ki o da her şeyi kuşatan, baki ve noksan sıfatından uzak Allah'ın bilinmesiyle idrak olunur. Çünkü Cenab-ı Hak sevdiği kullarını ara sıra çeşitli bela, musibetler, sevdalar, hastalıklar ve sıkıntılar verecek yüce izzetine davet buyurarak, ey kullarım, sizin bela ve sıkıntı zannedip musibet dediğiniz şeyler benim size olan lütufumdur ve size olan sevgi ve muhabbet kemendimdir. Katımda hürmete layık olan kullarımı kendi ilzama kabul ederek huzuruma, izzetime ve cennetime kabul ederim. Kutsi hadiste Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bela önce peygamberlere, sonra velilere ve ondan sonra da sıra ile Allah katında çok sevgiliden az sevgiliye doğrudur. Gökyüzü, felekler ve yıldızlar hakkında güvenilir kaynaklardan temin edilen bilgilerin bir kısmını burada özetlemeye çalıştık. Bundan muradımız, bütün cihanı yaratan Cenab-ı Hakk'ın kudretinin büyüklüğünü, sanat ve hikmetinin inceliklerini tefekkür kolaylaşsın. Bizi halk eden, yaratan Allahu Zülcelal'i tanımak daha güzel ve daha kolay olsun. Artık biraz da dört unsurun, maden, bitki ve hayvanların hallerini, oluşlarını ve bozulmalarını, cihanın sırlarını bilmek ve meydana çıkarmak ve bunu okuyan ve öğrenenlere ibret olması için bütün bu halleri açıklamak lüzumu hasıl olmuştur. Bilinen ve bilinmeyen canın sahibi, izzet, azamet, heybet, kudret, kahhar sıfatlarını taşıyan, yalnız ona ibadet edilen ve yalnız ondan yardım istenen, ölmeyen, uyumayan, insanların, meleklerin Rabbi olan, varlığının başlangıç ve sonu olmayan Yüce Allah, her türlü noksan sıfatlardan uzaktır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.